Merhabalar arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum hepinize. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sipariş bir ürünle yine karşınızdayım. E, havlu kenarı modeli. Evet, son bir çiçeği kaldı. E, yapım aşamalarını nacizane sizlere anlatmak istiyorum. Şöylece kısaca göstereyim. Modelim böyle. Renklerini müşterimin isteğine göre hazırladım. Siz de tabii ki isteğinize göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, başlangıcı zincir, e, K tekniği dağlarının ayarlanması önceki videolarımda mevcut. Oradan izleyebilirsiniz. E, çünkü videomu uzatmamak adına kısaca anlatmak istiyorum. Evet. Dalıyla hemen başlamak istiyorum. Evet. Birinci e, çiçeğimi ekleyeceğim dalla başlıyorum. İki dağın arasındaki mesafeyi bu şekilde katlayarak e, sağdan sola doğru birinci gözemeye ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Hemen üç adet pırpır yapıyorum. İpimi başa alıyorum. Buradan bir artırmayla devam ediyorum. Ve üç sayıma ulaştım. Tekrar başa alıyorum. Artırdım. iki ve üç. Yani e, sol taraftan artırdığım için dal sola doğru eğimli duracak. Tekrar başa alıyorum. Artırdım. bir, iki ve üç.
bir, iki ve üç arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, on altı sıra çıktım. Burada dikkat etmemiz gereken şey e, sıkı sıkı yapmamız. Yani böyle sağlam bir dalımız olsun. Yoksa böyle eğik büzük falan olur yani. Siz tabii kendi ayarınıza göre sıranızın sayısını ayarlayabilirsiniz. Benim elimin sıkılığına göre on altı sıra tam ideal. Evet, tekrar başa geçtim. Burada motifimi takacağım. Motifimi önceden hazırladım arkadaşlar. Düz motif olduğu için e, sihirli halkaya beş tane pırpır yaptım. beş tane yuva yaptım. Her yuvaya üç pırpırla başlayıp yediye kadar artırdım. üçe kadar eksilttim. Sonra kenar kontürünü geçerken e, üç kat ip koydum e, kontürün arasına. Bu şekilde bir motifim oldu. Bu motifi her yerde kullanabilirsiniz. Çok da güzel. Evet, şöyle uygun bir pozisyonu bulduğum yerden ekleyeceğim. Evet, e, artırmayı ke-, e, kestiğim yerden iğnemi geçirdim. Tam karşısından diğer kanattaki tam karşı sayısından sırasından pardon tekrar iğnemi aşağıya aldım. Bakın toparlandı. Şimdi burayı bu şekilde büküyorum, işim kolay olsun diye. İkinci gözlemeye sıkıca bir düğüm atacağım. Tekrar aradan geçirdiğim yeşil ipe iğnemi geçirdim. Bu sefer üçüncü gözlememe bir düğüm attım. Açayım bakayım nasıl duruyor. Evet, tam istediğim gibi bir ekleme oldu. Hemen burayı keseyim. Evet. Şimdi beyaz ipimi iğneye taktım. Hemen bakıyorum. Ee, bir, iki, üç, dördüncü sıradan dördüncü sıranın sinek kanadına ipimi sabitliyorum.
Soldaki motifimin ucundan arkadaşlar, kenar kontüründen şöyle iğnemi geçirdim. Buraya bir düğüm attım. İpimi sinek kanadının altına tekrar düğüm yapacağım. İşim sağlam olsun, kopma olmasın diye. Şöyle mesafesini de ayarladım ve kestim bu şekilde. Diğerini de aynı şekilde iki, dört, beş, altıncı sinek kanadına ipimi takıyorum. Bir diğer kanadın bu sefer ortasına değil de arkadaşlar, şöyle müsait bir yerine, yani e, formunu bozmayacak şekilde olan şöyle köşeye diyelim. Artırmanın, pardon, eksiltmenin bir sıra üstü diyelim. yediye kadar e, artırdık. altıncı sırada eklememizi yapabiliriz. Burayı çok sımsıkı yapmayalım. Hafif böyle gergin bir formu olsun. Çünkü diğer dalı yapınca birbirine yaprakla ekleyeceğiz. Bu aradaki minicik bir gerginlik çok işimizi kolaylaştıracak. Burayı da ekledim. Evet, bir el ütüsü şart. Evet, bu şekilde eklememi yaptım. Hemen diğer dalıma geçiyorum arkadaşlar. Elimdeki işi çeviriyorum. Şöyle katlıyorum bana engel olmasın diye. Ee, hemen ikinci, birinci e, bir dal yaptım. Hemen dibindeki, yani ikinci gözemeye tekrar başlıyorum.
Havlu kenarı olduğu için arkadaşlar pırpırlarını yazmalardaki kadar küçük tutmayalım. Havluda bir tık daha gözemeleri, pırpırları, sinek kanatlarını bir tık daha büyük yapmamız gerekiyor. Ee, bu şekilde sayıları daha net oturtabiliriz. Evet, üç pırpır yaptım. Başa aldım. Tekrar sola doğru artırma işlemi yapıyorum. bir, iki ve üç. Burayı da, bu dalımı da arkadaşlar on altı, on beş ya da on altı sıra yapacağım. Ee, kesmiyorum. Devamında görüşelim. Evet, bu dalımı da hazırladım. Bakın biraz kavis verdim. Ee, çünkü artırma gözemelerimi küçük küçük yaptığım için bu formu kendiliğinden aldı. on altı sıra çıktım. İpimi başa aldım. Burada eksiltme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. iki ve bir. Yuvanın içerisine ipimi alıyorum. Evet, bu şekilde eksilttim. Evet, buraya dört adet pırpır yapıyorum. Tekrar başa geldim ve eksilterek bir yaprak oluşturuyorum. üç, iki bir ve sıfır. Hafifçe formunu verdim. Bakın böyle küçücük bir yaprak yaptım. Ee, bu yaprağımı da bir, iki, üç, dört, beşinci sinek kanadıma ekleyeceğim. Dediğim gibi buraya ekleme yerine hafif bir bolluk vererek ipimi sabitliyorum ve e, pırpırın sırasına kadar arkadaşlar bu sıramı indiriyorum. Kopma olmasın, işim garanti olsun diye. Evet, bu dalım da bu şekilde. Şimdi diğer detaylarına geçelim. Evet arkadaşlar, e, sağ taraftaki dalımın pırpırdan itibaren yedi sıra yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci sıraya ipimi sabitliyorum. Bayağı bir aşaması olan bir model. E, hemen sayımı kontrol ediyorum. Yaprağımın sayısını. Evet, buraya dört pırpırla devam ediyorum. Pırpırlarımızı biraz uzun tutalım. Tekrar başa geldim. dört pırpırın üzerine eksilterek devam ediyorum. Sayım üç olacak.
Evet, formunu da verdikten sonra çiçeğimin köşesine yaprağımı ekliyorum. Burayı da çok sıfırlamıyorum. Şöyle hafif bir bolluk bırakıyorum arkadaşlar. Bakın dalım hemen otomatikmen formunu aldı. Burayı da işimizin sağ, e, sağlam olması için aşağıya kadar indiriyorum. Evet. Şimdi e, bu yaprağımın yedinci sıranın iki sıra üzerine arkadaşlar tekrar ipimi sabitliyorum. Buraya da üç pırpır yapıyorum. Biraz önceki pırpırımızdan bir tık daha küçük tutuyorum boylarını. Eksilterek yaprağımı tamamlıyorum. Formunu verdim hafifçe çektirerek. Evet. Dağımın ikinci sırasındaki sinek kanadına da bu yaprağımı ekliyorum. Bolluk vermeyi unutmayalım çünkü ütülediğim zaman toplanmasın yaptığımız iş. Evet, ekledim. Evet arkadaşlar, ee, dallarımın sağına soluna buradaki küçük yaprak gibi üç pırpırla başlayıp iki tane yaprak yapıp hemen geliyorum.
Pardon arkadaşlar. Evet, yeşillerim bitti. Küçük yaprakları yaptım. Ee, yukarıdaki yaprağımın dibinden itibariyle bir, iki, üç, dört sıra aşağıya iniyorum. Lila rengimi taktım çünkü tonlamalı bir e, işim var elimde. dört sıra aşağıya geldim. Buraya ipimi sabitledim. dört adet pırpır yapıyorum buraya. Evet, dört pırpırımı ben hazırladım. Başa alıyorum ipimi. Yapraklarda olduğu gibi eksilterek devam ediyorum. Evet, burayı bir de bir gözleme kalınca bitiriyorum. Evet, küçük bir fıstık hazırladım buraya. Tekrar pırpıra, başlangıç pırpırına, pırpırına koyu renkli ipimi takıyorum. Motifimin renginde olan ipimi. Kenarına düz kontür geçerek bu küçük fıstığımı bitireceğim. Başa geldim. Buraya üç pırpır yapıyorum. Küçük bir el ütüsü ve bitirdim. Fıstığım da bu şekilde. Ee, arkadaşlar mor rengim takılıyken hazır e, alttaki detaylarını da yapayım. Dağımın başlangıcından bir boşluk bırakıp, yani e, sola doğru üç gözleme sayıyorum.
İkinciye geçtim. üç pırpır yapıyorum. Şu, şu anki aşama süsleme aşaması. Çok fazla aşaması olan bir e, model arkadaşlar. Basit gibi durabilir ama çok çok el oyalayan bir model. Söyleyeyim, ona göre de fiyat bilginizi verin. E, videomun sonunda nacizane bir ortalama fiyat vereceğim İnşallah. Şöyle fazlalıklarını da temizliyorum. Evet arkadaşlar, morları koydum, ütüsünü de yaptım. Şuraya da bir e, sarı renk koydum ki dengelesin birbirini tonlamalar diye. Evet, modelim bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok çok severek yaptım. Ee, daha önce de bu modeli çalışmıştım birkaç yıl önce. Ama gerçekten e, tavsiye ederim. Çok çok güzel bir model. Evet, bakın renkleri de e, müşterimin isteğine göre hazırladığım renkler. Evet, iki parça arkadaşlar. Diğerini de daha önce hazırlamıştım. Böyle harika bir model. Evet arkadaşlar, e, tekrar anlatmam gerekirse alt zinciri, K'sı, dağlarının ayarlanması e, daha önceki çalıştığım videolarımda var. İzlemenizi tavsiye ederim. E, bütün püf noktalarıyla orada detaylı bir şekilde anlattım. Evet, modelim bu şekilde. E, fiyat bilgisine de gelirsek arkadaşlar, e, günümüz şartlarında e, bin T L'den başlar arkadaşlar fiyatı. bin T L'nin altına olmaz, üstünde olabilir. Bu da sizin e, tercihinize kalmış bir şey. Tabii ki e, dediğim gibi bin T L en alt limit. Daha üstüne çıkabilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar. İnşallah faydalı bilgiler e, aktarmışımdır sizlere. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. E, kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.